Üreticilerimizden gelen soruları cevaplıyoruz. Kuluçka makinesindeki civcivler dışarıya alınma konusunda acele edilmemelidir. Bu durumun size sağlayacağı faydalar. Sağlam, gelişimini tamamlamış bir civciv kendi başına çıkacaktır. Göbeğindeki yumurta sarısı sayesinde 3 gün boyunca yeme ve suya ihtiyaç duymadan yaşayacaktır. Makine kapağının sık açılmasından kaynaklı ısı ve nem değişiklikleri verim sorunları yaşatır. Civciv alırken diğer yumurta müdahalelerinde çıkım pozisyonu almış civcivin şeklini değiştirirsiniz. Bu da verimliliği düşürür. Çıkan civcivler ses yapacağı için yumurta içindeki sağlam civcivlerin çıkmasına fayda sağlar. Tam kurumamış civcivlerin ıslak tüyleri hayvanların hastalanmasına sebep olur. Islak tüylü civcivler diğer civcivlerin ilgisini çekecek ve tüylerini çekip kanatmaya başlayacaklardır. Bu durum hayvanın zayıf düşmesine ve ölümüne sebep olur. Sürekli makine kapısı açılması makinede ısı ve nem dengesinde dalgalanmalara sebep olur. %70-80 çıkım değerine ulaştığınızda, bu da genellikle 48. saat gibi bir süreye denk gelir. Diğer hayvanlara çok müdahale etmeden bir seferde civcivleri makineden alabilirsiniz. Burada en çok dikkat edeceğiniz nokta makineyi açmadan önce elektriğini kapatın, sonra kapısını açın. Civcivleri alın, makineyi kapatın ve elektriğini sonra açın. Bu sayede ısı ve nem dengesini en üst düzeyde korumuş olursunuz. Sona kalan veya müdahale ettiğiniz civcivler gelişim geriliği olan veya kuluçkadan çıkamayacak durumdaki hayvanlardır. Bunları çıkarttığınızda sağlam, güçlü hayvanların yanına koymayın. Başka bir alanda kendilerini toplayana kadar ayrı olarak bakın. Her çıkımdan sonra makinenizi temizlemeniz makinenin kullanım ömrünü uzatacaktır. Her ne kadar biz üreticiler bu olayı kuluçka olarak değerlendirsek de unutmayın ki içerideki süreç bir doğum sürecidir. Temizlik ayrıca enfeksiyonların makine içine yerleşmesini engeller. Kanatlı üretimi ve kuluçka makinesi hakkında aklınıza gelen soruları bize sosyal medya üzerinden gönderebilirsiniz. Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca web sitemizde paylaştığımız makaleleri de okuyabilirsiniz.